Bu ne lan? Abi çok kötü. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Riot ofisine gidiyoruz. Ne kadar da inanılmaz bir gün. İnanılmaz bir hava var dışarıda. Adeta inanılmaz bir ortam burası. Vlog yapmak ne kadar harika. Bakın biz Dark Passage oyuncuları olarak bugün Riot'a röportaja gidiyoruz. Aman tanrım, harika bir gün. Kuşlar cıvıldıyor. Havalar süper. İnanılmaz. Kendimi çekemiyorum ama bir saniye. Taksiye biniyoruz. Taksi durdurduk bir tane. Taksici abi nerelere gitti? Aman tanrım! Gördünüz mü arkadaşlar? İstanbul taksileri şu anda canlı olarak kaydettim. Plakasını alalım. Böyle büyük görmedim.
Buradan nasıl oldu mu?
Evet. Şu anda taksiye bindik arkadaşlar. Riot ofisine doğru gidiyoruz. Diyecek bir şeyim kalmadı. Taksiden indik arkadaşlar. Riot ofisine geldik. Çok az kaldı. Birazdan röportaj alanına çıkacağız. Çekim var yazıyor. O yüzden şey yapamıyoruz. Gerçi yokmuş çekim. Arkadaşlar şu anda Riot ofisine geldik. Birazdan burada röportaj başlayacak herhalde. Bakayım. Buraya oturacak röportajı yapan kişi Şampiyonluk Ligi ve ben. Burada Hazi Hazi ile röportaj yapılıyor bildiğiniz gibi. Burada ışıklar falan var. Bilmem neler. Böyle güzel bir ortam. Furkan'ın çekimi başlıyor. Beni içeri yolladılar. Dediler ki çekim sırasında maç yapılan odalarda otur. Ben de hemen maç yapılan Riot odalarına girdim. Burada Şampiyonluk Ligi maçlarını oynuyoruz. Mesela top lane olduğum için ilk koltuğa ben oturuyorum. Burada jungle oturuyor. Burada orta koridor. Burada AD carry. Burada da support oturuyor. Arkadaşlar şu anda içeride Atakan'ın röportajı oluyor. Ben de bu sırada o oyunları oynadığımız odada oturdum, bekliyorum. Beni bu odalara koydular çünkü dediler ki sen burada olursan soruları duyarsın. Aynı içtenlikte cevap veremezsin falan filan. Ben burada sessiz sessiz bekliyorum. Ses yapmak yasak çünkü kayıt sırasında ses çıkarsa rahatsız oluyorlar falan. O yüzden gizli gizli sessiz az konuşuyorum. Sıra bana gelmesini bekliyorum. Umarım hemen biter.
Koray kardeşimiz de ben ve Kaan gibi şu anda röportaja geldi.
Önce bir yazıyorum, bir bakalım.
Aleykümselam kardeşim.
Hayırdır?
Gördüğünüz gibi pek fazla uyumamış sanırım.
Hayırdır?
Yayınladıktan sonra.
Sonra lig sonu şeyinde kullanıyoruz ya.
Hı hı.
O yüzden hani sizin de çekiyor olmanız acaba bir sıkıntı olur mu diye düşünüyorum.
Ben bu arada şey
Hiç sanmıyorum Deniz ya.
osurmadan önce bir Alican'a soruyorum artık.
Oğlum çekme artık lan.
Yeni aldım lan elime.
Çekme çekme.
Her şeyi sorarım.
Her şeyi çekiyorsunuz.
Bunu Alican'a at.
Çekme la.
Sen niye çıktın? Soruları duyuyor bu.
Daha bir şey sormuyorum ki oğlum.
Salak mısın nesin?
Öncekileri kulağını dayamış dinliyordu bu arada içeride.
Adam kaydetmiyor.
Gördüm ya.
Ses gelmiyor ki. <laughs> Denedim de.
Ama evet biraz yalıtım.
Vlog yapmayı sen ne misin lan? Fakir.
Vlog değil.
Vlog.
Vlog. V.
Her neyse işte.
Vlog.
Vlog mu? Vlog.
Vlog. Vlog.
Biz Türk'üz. Vlog.
İşte Türk olduğu için vlog diyoruz ya.
Vlog. Tamam, vlog işte.
Hadi abi kayıt.
Sessizlik, kayda giriyoruz. 3, 2, 1.
Çeyrek final maçlarını izledin mi? Oradan başlayayım <laughs> önce.
İzledim.
İzledin mi? Güzel. Şimdi Beşiktaş 2-0 başladı. Beşiktaş maçını izledin değil mi? Önce olsun tamam.
İzledim.
İkisini de okey. Beşiktaş 2-0 başladı böyle.
Arkadaşlar çekim bitti. Şimdi Koray'ın odasını basacağım. Selam. Merhaba.
Ne abi? Bıktım abi ya. Sen niye vlog çekiyorsun hep ya? <laughs> Çık hayatımdan, çık artık ya.
200 falan mı ya?
Neden gülüyorsun?
Yapma. Yapma oğlum, yapma.
Vlog çekmek suç mu?
Evet, bugün ne yaptın?
Bugün